Borlease Otomotiv halka arz oluyor. Talep toplama tarihleri on bir, on iki ve on üç Ekim. Konsorsiyum eş liderleri Yatırım Finansman, Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası ve Ziraat Yatırım. Ek satış dahil yirmi sekiz nokta iki milyonu sermaye artırımı, yirmi üç nokta beş milyonu ortak satışından oluşan toplam elli bir milyon yedi yüz bin adet hisse satılacak. Her birinin fiyatı yirmi beş lira yirmi dokuz kuruş. Halka arz büyüklüğü buna göre bir nokta üç milyar T L yapıyor. Yurt içi bireysele payların yüzde seksen beşi ayrılmış. Kişi başı dağıtım adedi son zamanlardaki katılımcı seviyelerine göre on dört on beş lot olabilir. Arz sonrasında Borlease'in fiyat kazanç oranı on altmış beş, piyasa değeri bölü defter değeri iki doksan yedi. Şirket halka arzdan toplamda altı yüz yetmiş yedi milyon T L'lik bir gelir elde edecek. Bu gelirin yüzde altmış beş ila yetmişi yeni taşıt alımlarının finansmanında harcanacakken yüzde otuz ila otuz beşi işletme sermayesi ve borç ödemede kullanılacak. Halka arz sonrasında otuz gün sürecek bir fiyat istikrarı işlemi planlanıyor. Bir yıl boyunca şirket sermaye artırımı, şirket ortakları da pay satışı yapmayacak. Ayrıca Borlease Otomotiv'in BIST katılım endeksinde yer alma kriterlerini sağladığını da belirtelim.